Evet, merhaba arkadaşlar. Bu da benim gerçek çarlarımdan biri. Paki. Herkes de işte bekliyordu bu videoları falan. Kayıt yapamam mı diye şeyler de vardı. İşte bu da en düşük çarım. Böyle. Yükseltebilecek çok şey var. A P K'da da var. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizin, sizlerle daha çok video çekeceğiz. Ne tarzda istediğiniz gibi. Şu an böyle çarım. Daha yeni katıldım. sekiz seviye sekiz seviye bir tane klandaydım da. Klandan zaten çok şatı vardı. Düşük çarlarım da vardı da. Bunlar da boş kalmasın, yükselteyim işte. Çok şey var şu anda yükseltilecek. Şarkılar o kadar seviye oluyor. Son saldırılarım bunlarda. İşte şu an alıyorum. Kupamı gördüğünüz gibi. Şu an ligdeyim iyi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm, bakalım şunlara. Ayımı. İşte böyle arkadaşlar köyleri falan. Öyle. Değişik yani. Mezarcı gitmiş. A P K'da videoda da oynadım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar daha yeni geldim, direkt on beş vuruş yaptım. Yani o kadar da olmaz. Mobile Legends falan çekmiştim işte. Bunlar da benim işte beklediğim arkadaşlar. Adamlar iyi gelişmiş. Adam Titan da düşmüş Titanlıktan. Yoksa bu Titan'dı arkadaşlar. Düşmüş gördüğünüz gibi. Ama iyi oynuyor. Maşallah yani. Açık kraliçesi bayağı düşük. Büyük koruyucu iyi mesela ama Barbar Kral böyle olmamalı. Genellikle Barbar Kral bunlarda kırk beş level olmalı. Adam bir de yüz altmış üç level. Bir de adam hava savunmasını son seviye yapıyor. Yani diyecek bir şeyim yok. Adam bayağı emek verdi bu çara. Ben de böyle bu çara emek verdim o kadar arkadaşlar yani.
Bunu ganimet şey yaptım sonuçta. Ama almışlar, nasıl aldılarsa artık. Bazı zamandır alıyorlar. Bunlar zaten bitsin. Level atlayacağım gibi geliyor. Bunlar falan yükselteceğim. Bunları da yükselteceğim arkadaşlar. Şu an orada oluyor. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm. Daha tabii. Kendimi kıra, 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 kıracağım inşallah. Size de beklerim. Hmm. İps yani. Duvarlar da kötü ya. Ama duvarları da yükseltiyorum. İşte iç tarafta. Arkadaşlar şu anlık bu kadar bir video. Daha videolar atacağım sizlerle. İşte videolar falan izleyeceğim ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar zaten. Abone falan hiç olmuyorsunuz neredeyse. Ama sizin tercihiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve like yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ne daha bir de daha ne kadar çok video istiyorsanız o kadar atarım size. İşte şu an benim barbar kralım altı seviye ya. Yükselteceğim onu inşallah. A P K ile ilgili atacağım. Ondan bayağı yüksek level yaptım. Düzeni çok kötü. Onu da göstereceğim inşallah. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.